Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. İzmir'den kucak dolusu sevgiler, selamlar yolluyorum. Aşkın kör düğümü. Kalbime söz geçmiyor. Kalbim sen, sen diye atıyor. Adın, adın dilimden düşmüyor. Gel gör ki, gel gör ki halimi kimse bilmiyor. Mazide kaldı senle geçen yıllarım. Her geçen, her geçen gün daha da berbatım. Bir çare, bir çare sensiz kalan kollarım. Gel gör ki, gel gör ki kalbim, halimi kimse bilmiyor. Canım, canım dedikçe küle döndüm. Vakitsiz açan bir güle döndüm. Çiçekler, çiçekler, çiçeklere hasret bülbüle döndüm. Gel gör ki, gel gör ki halimi kimse bilmiyor. Bir gül idim, çok sevdim. Bu aşkın sonu acıymış, acıymış bilmedim. Güldüm, hasretinden öldüm, bittim. Gel gör ki, gel gör ki kimse, kimse halimi bilmiyor. Kimse halimi bilmiyor. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.